Bakacağım, bir şey yapmayacağım. Bakacağım sadece. Bakacağım içine.
Ya şöyle bana bir yardım etsen baba.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir vaka. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bana şaka yaptır konseptinin üçüncü serisini çekmiştik. Bugün ise dördüncü serisini çekiyoruz. Videoya geçmeden bu tarz videonun daha çok gelmesi kanala hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar üçüncü seriden olan yorumları okuyoruz. Bir yazmış ki birinin yanan sigarasını iste, kendi sigaranı yaktıktan sonra yere at ve çiğne. Tamam, yapıyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde de ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. O zaman sizi daha fazla bekletmeden videoya geçelim.
Kral.
Oh, yeah, got it.
Hı, hı.
It's okay.
Bankta ya da çimende oturan birinin hiçbir şey demeden ayakkabısını çıkarmaya çalış.
Ben yaparım.
Zor.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Sen mi yapacaksın?
Ben yaparım.
Tamam hadi zor olan sen yap. Yapıyoruz.
Bir şey soracağım. Ayakkabıyı nereden aldınız? E, linki veyahut da adresi var mı? Benim çok hoşuma gitti. Şöyle altını kaldırma şansınız var mı? Hafiften şöyle kaldır. Bir dakika şöyle bakayım. Şuradan mı yazıyor, buradan mı? Dur şöyle bir bakayım kanka. Bir dakika. Bir dakika.
Abi
Bir dakika kanka bakayım. Bakacağım, bir şey yapmayacağım. Bakacağım sadece. Bakacağım içine.
abi bir saniye bir sakin olsana ya.
İçine bakacağım. İçine bakacağım. İçine bakayım.
Abi sakin olsana.
Abi bıraksana. Abi bir bakacağım içine.
Abi ne yapıyorsun? Sakin olsana bir dur be.
Abi bir dakika, iki dakika için.
Allah aşkına bir dur ya.
Tamam Allah aşkına içine bir bakayım abi.
Ne yapıyorsun ya?
Abi içine bakacağım abi. İki dakika bir bakayım, numarasına bak.
Ne yapıyorsun abi? Böyle bir şey mi var ya? kırk dört numara dedim ya ben.
Numarasına bak.
Biliyorum.
Bakayım abi, içini göster.
Numarasını biliyorum. kırk dört numara.
İnanmıyorum abi ben, sen yalan atıyorsun, göster.
Abi sen iyi misin?
Tam iyiyim, bakabilir miyim?
Allah aşkına sal ya ne yapıyorsun?
Lütfen ya, bakayım içine, tam uzaktan göster.
kırk dört numara ben söylüyorum tamam.
Uzaktan gösterir misin?
kırk dört numara.
Tam bakayım, şöyle çevir.
kırk dört numara ben söylüyorum sana.
Abi sen yalan atıyorsun, kandırıyorsun beni.
Yalan atmıyorum. kırk dört.
Linkini bana söyle, linkini yazayım buraya o zaman.
Sakat dilenci numarası yaparak para iste, parayı verince normal haline dön. Tamam, bunu ben yapabilir miyim? Yapıyorum.
Sen yap.
Tamam, yapıyoruz.
Abi selamünaleyküm. Ya bana bir yardımcı olsanız vallahi Allah rızası. Selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam abi.
Ya şöyle bana bir yardım etsen baba. Şey, yardım sana.
Ben yok valla, sende vardır arkadaş. Ver ver abi.
Allah rızası için ya. Oh. Varsa üç beş kuruş.
Abi şöyle sakız da var, alacağım.
Sakız mı? Sakızı severim ben ya. Wow. İyi yok param çıkar. Allah razı olsun, sağ olasın.
İnsanların yanına gidip şarkı söylemek istiyorum, sesim nasıl bakar mısınız deyip ya da boş versen anlamazsın deyip kaç.
Ben, ben yaparım.
Sen yap, sen tamam mı?
Ben yaparım. Tam benlik.
Ama neyi söyle biliyor musun?
Ne?
Aşkın olayım beni tam, tamam oraya tamam mı? Hadi yapıyoruz.
Arkadaşlar merhaba, rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın da e, ben şeye hazırlanıyorum.
Yok abi estağfurullah, sağ ol.
Besyo.
Besu.
Besyo diyorlar yani, tam emin değilim de. Müziğe hazırlanıyorum da. Yani sesimi test etmem lazım. Dinleme şansınız var mı? Belki hoşunuza gider. Tam söylüyorum. Aşkın olayım beni Oh. Neyse, siz nereden anlayacaksınız ki? Boş ver.
Abi bir taksiciyi durdur, taksi durunca tam oturacakken dur inmem lazım de ve kapıları açıp kaç. Tamam ben yapabilir miyim? Tamam yapıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereye gidiyorsun?
İnmem lazım ya. Birinin yanına git, muhabbet ettiğin sırada burnunu karıştırıp üzerine sür. Tamam.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam hadi yapıyoruz.
Tamam.
Eyvallah.
Ya buradan e, çarşı tarafına nasıl gidebilirim?
İlhan bir saniye. Ee, ne tarafa gideceğim tam olarak?
Kapat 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 da.
Görürsün.
Yo yo arkadaşla konuş, beklerim beklerim.
Hayır hayır hayır. Dümdüz şu yolu takip et. Bu otele dön. Ne yapıyorsun sen ya?
He, he, tam ne yapacağım yeter, ne tarafa gideceğim?
Şuradan yola çık.
Tamam.
Oradan sağa dön görürsün.
Dur.
Abicim ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyorum ya? Sordum, yeri sordum.
Tamam hadi oradan git.
Tam niye sinirlendin? Sordum, niye kızdın ki?
Yürü ya. Tamam elleme dokunma bana.
Bir şey yapmadım usta.
Bak şuradan yola çık. Yolu görüyorsun değil mi?
Tamam.
Tam oradan görürsün.
Tam tamam, teşekkür ederim.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi.
İngilizce konuşarak suçluymuş gibi birinin videosunu çek ve tepkisini al. Ama İngilizce konuşmayı bilmiyoruz ama bizim şey vardı. Ne vardı? He, olmayan dil vardı. Olmayan dilde yapabilirim. Ee, o zaman yapıyoruz.
What do you want?
Ha? Ha? Oh, güzel oldu. Güzel oldu kanka, teşekkür ederim, sağ olasın. Thank thank. Yolda giden birini durdur, abi başın sağ olsun kuşun ölmüş de tepkisini al. Tamam, tam dayaklık bir şaka.
Ben yaparım.
Tamam sen yap.
Aa sen şi... Abi başın sağ olsun ya.
Niye?
Abi senin kuşun ölmemiş miydi?
Ne kuş?
Sen değil misin o? Ha şaşırdım abi. Sen kuşu ölen zannettim ben, kusura bakma.
Ah. Ah. Kamera. YouTuber, YouTuber. Frank, Frank.
Oh.
Okay. <laughs> Bye bye. <laughs> Thank you, sorry. Dur şunun çöpünü alayım da çöpe atak. <laughs> Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı sizin için?
Yok abi yok.
Valla. E tamam şöyle bir el sallayalım beraber o zaman. Tamam kısa.
Yayınlıyorum, sorun var mı?
Yok abi.
Bir el sallarsanız sevinirim.
Gördün mü abi? Yayınlayabilir miyim abi? Sıkıntı var mı? Valla e tamam şöyle bir el sallayalım beraber. Tamam, kusura bakma abi, özür dilerim.
Yayınlıyorum, kameramız da burada, sorun var mı? Bir el sallarsan sevinirim. Vallahi seni çok sinirlendim.
Okay. Thank you. Sorry.
Kamera şakası çektik.
Sıkıntı yok abi.
Bir el sallarsan sevinirim.
Eyvallah.
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz şakalar varsa şimdiden yorumlarda yazmayı unutmayınız. beşinci seride yapacağız. Like atın, kanala abone olun diyoruz arkadaşlar. Diğer çılgın videolarımda şu tarafta, onları kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.